Gençler ne yapıyoruz şimdi? Ha? İlkim.
Oyun parkı.
Oyun parkına mı gideceksin?
Evet.
Başka ne yapacaksın peki?
Alışveriş.
Alışveriş.
O zaman önce alışveriş, sonra oyun parkı.
Evet.
Sonra oyun parkı önce.
Evet, önce işlerimizi halledeceğiz, sonra oyun parkına gideceğiz. Olur mu?
Önce oyun parkı.
Oyun parkına bakalım açık mı?
Evet, açık.
Olur mu?
Ama onu aç.
Ama elini ağzından çek. Hadi yürüyen merdivene çıkıyoruz. Hadi bana dönün. Evet İlkim, ne yapacaksın şimdi? Oyun parkında ne oynayacaksın? He?
Oyuncaklara bineceğim.
Oyuncaklara bineceksin. Top havuzuna da girecek misin?
Evet.
Evet.
Sağdan da var orada.
Kaydırakta mı var orada? Peki şimdi sırada ne var? Sırada ne var şimdi? İlkim, sen alışveriş yapmaya doymuyor musun? He? Senin hiç derdin bitmiyor mu? Peki bir şey diyeceğim. Bugün oyuncak mağazasına girip oyuncaklara da bakalım mı?
Evet.
Bakalım, tamam mı? Tamam. Bakalım neler varmış. Tamam. Çünkü sen jelibon aldın, daha o jelibonların bitmedi. Değil mi anneciğim? O yüzden çok jelibon almayacağız artık. Az az alacağız.
Evet.
Evet. Çünkü İlkim hasta oluyor yoksa çok yiyince.
Evet.
Değil mi?
Az yiyelim.
Az yiyeceğiz. Çikolatayı da az yiyoruz artık. Değil mi? Aferin sana. İlkim'in kombini nasıl olmuş Hakan bugün? Güzel mi? Sana da bakalım mı İlkim?
Hayır.
Neden? Sen istemiyor musun?
Acaba İlkim'in ayakkabısı hala duruyor mu?
Hı.
Bakayım. Bakacağım. Bakacağım.
Neye bakacaksın? Ayakkabıya mı bakacaksın?
Bak şş, öyle sinirli hareketler yapma. Güzel mi? Ver hadi yerine koyalım.
Tamam, güzeline bakalım.
Yerine koyalım ha.
Güzellerine bakalım.
Ver ver.
Ama öyle yapılmaz anneciğim, çok ayıp. İlkim baksana, baban ayakkabı deniyor kız. Nasıl, güzel mi ayakkabı? Bak bakalım bir.
Güzel mi?
Bakacağım şimdi.
Bak bakalım bir. Numarasına baktın mı onun?
Dur alma alma.
O dar mı oldu? Ha?
Yo.
Bakayım.
Kalın ya.
Güzel. Bunu da dene.
O 42 ama.
Kaç olacak ondan?
40 41.
Ya ne yapıyorsun sen koca ayakkabı kutusuyla elinde? Bunu koy yerine.
Bakacağım.
Annem burada erkek ayakkabıları var. Babalara göre var. O neymiş öyle İlkim? Aa, İlkim o neymiş? Bakayım annem bir dakika, merak ettim. Hakan bu ne ya? Lastiğini mi ayarlıyor bu ipini?
Evet. Nasıl?
Bakayım. Yok, diğeri. Sence? Hangisi daha rahat oldu peki?
İkisi de rahat.
Sen hangisini beğendin?
İkisi de güzel oluyor.
İkisi de güzel, evet. Biraz daha bak istersen, ona göre karar ver.
Tamam tamam bakayım da öyle. Bu nasıl oldu?
Ama sanki ha?
Nasıl oldu?
O da güzel oldu ama yeşil daha güzel durdu ayağında.
Toplu tuttu ayağını değil mi?
Evet.
Bu biraz daha yaygın oldu.
Evet, dağıttı sanki ayağını biraz. İlkim sence hangisi güzel oldu anne? Yeşil mi yoksa ayağındaki mi? Ha? Senin ayakkabın daha güzel. Ya sen ne yapıyorsun ayakkabı kutularına? Şaşkın ördek. Dur yardım edeyim.
Hayır, ben yardım edemem.
Ama koyamazsın o zaman.
Koyalım.
Hadi koy o zaman. Bak şu önde de var sanki Hakan.
Bunlar bayan herhalde.
Evet. Bana da öyle geldi.
Ve bu.
Ama sanki şunlar erkek mi?
Karşı. Gel bebeğim İlkim.
Bence burası bayağı komple böyle bayağı.
Evet bence orası erkek. Bak bu böyle komplesi. Ama bak şu karşı tarafta Puma'ların olduğu yer de erkek. Adidas falan. İlkim gel. İlkim burada çok ayakkabılar var.
Değişik. Gerek yok. Gerçekten.
Anneciğim kenara gel.
Çok çok gereksiz farklı.
Hayır. Çok büyük yani. Gel bebeğim İlkim. Sen öyle renkli mi istiyorsun?
Kinetik severim ya, sana bir şey olur.
Numarası kaç onun?
41.
Dene.
Kinetikse de 1200 lira vermem ben.
Ama güzel oldu. Bak karşıda ayna var.
İçi de rahat.
İlkim yapma. Ha? Ya bu ya o yeşil.
Bakacağız.
Gel İlkuş. Kız İlkuş. Kendine aynadan bakmak ister misin? Öf be çok güzelsin ha. Yakıyorsun ortalığı. Hayır. Gel bakalım baba nelere bakıyor İlkim.
Gözlüklere bak.
Bak tak bakalım bir gözüne. Bak orada ayna var, gel. Gel bak şurada ayna var, tak. Gel bir gel. Gel. Bak aynadan kendine.
Yukarıya çıkalım mı İlkersin?
Üf, çok güzel oldum be.
Hı?
<laughs> Kim? Hazır mısın? Gördün mü? Gördü oyun parkını. Bak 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 nasıl gidiyor? Oyun canavarı. İlkim hadi bakalım. Nereye geldi?
Oyun bakına.
Çık.
Ben başardım.
275 lira. 270.
Orası ne kadarmış?
Oraya mı gireceksin?
Oraya gideceğim.
Oraya mı gireceksin?
Hadi girin anneanne.
Tabii canım.
Nasıl?
Hadi.
Hazır mısın şimdi oyun parkına? İlkim şimdi oyun parkına giriyor.
Evet, evet, evet. Anne bak. Tamam.
İlkim su. Ata binecek mi? Gel.
Çok güzelmiş bu. İneceğim mi? İneceğim mi? Koş koş koş, buraya gidelim. İlkim.
Ağzımı çaldım da su içecek. Su içecek. Geliyor.
Geliyorum. Dikkatli çık.
Hoppa. Hoppa. Wow.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Çıkabildin mi? Çok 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 çok. Nereye götürüyorsun beni?
O kaydırak yukarıda herhalde. Gel buradan çıkalım.
Buradan buradan. Yanlış yerden. Burada. Buradan. Yanlış yerden.
Dikkat edin. Bekle. Bekle kız. Ay. Yorulduk kız. Yoruldum. Bekle beni, bekle ama.
Bekle. Buraya geldik.
Nereye geldik?
Buraya.
Bekle.
Sesini bekleyelim.
Sırasını bekle. Hadi gel. Başla. Hayır. <laughs> Çabuk kaçalım kaçalım, abiler geliyor.
Nasıl?
Çok eğlenceli.
Yapalım mı biraz?
Yapalım. Çok eğlenceliymiş. Dur, dikkat et babam. Gel buradan çıkalım. İki su. Bak buradan çıkalım, öyle geçelim. Gel. Dikkat et. Bekle beni, bekle ama.
Bekle. Buraya geldik.
Nereye geldik?
Buraya.
Bekle.
Sesini bekleyelim.
Sırasını bekle. Hadi gel. Başla. Hayır. <laughs> Çabuk kaçalım kaçalım, abiler geliyor.
Nasıl?
Çok eğlenceli.
Yapalım mı biraz?
Yapalım. Çok eğlenceliymiş. Dur, dikkat et babam.
Gel buradan çıkalım. İki su. Bak buradan çıkalım öyle geçelim. Gel. Dikkat et. Buraya gel. Hadi bakalım buradan çıkalım. Çık. Ben de geliyorum. Allah. Bekle beni de. İlkim beni bekle. <laughs> Beni bekle. Allah. Beni bekle. Allah. İlkim beni bekle. Geliyorum. İlkim. Beni nereye getirdin? Beni bekle. Beni bekle.
Elimi tut.
Tutacağım. Ay.
Elimi tut.
Yardım et bana. Yardım et. Yardım et.
Sıçtı.
Ambulans çağır.
Nereden gidiyor?
Buradan. Bak alttan geçecek.
Bilmiyorum.
Bekle beni. Beni de bekle. İki su. <laughs> Yakaladım seni.
Çıkamadım.
Çıkamadın değil mi?
Beni de bekle.
Sırasını bekle.
Oy. Bekle.
1, 2, 3.
Beklesene beni. Allah. Uhu.
Bir daha.
Çok yoruldum abi.
Bir daha yapalım mı?
Çok yoruldum. Hadi gel.
Ya bir daha.
Atla. Aferin benim kızım. Hadi gel biraz şundan kayalım. Çabuk. Başla.
1, 2, 3.
2, 3. Woohoo! Yoruldum. Nereden? Tamam.
İlkim, ne alıyorsun yine? Nutella, sakız, pizza, mısır, başka? Hı?
8.
Hadi gel çıkalım o zaman. Kasaya gidelim baba.
Hadi gel.
Bunu oda.
Ödemeden alamayız, gel. <clears throat> Hadi gel. Gel ödeyelim. Parasını vermeden alamayız ama anne.
Ben sakladım.
Neden? Gelsene bir yanıma. Gel. Gel kız. Şaşkın. Bak baban sırada.
Evde bir sürü sakızım var. Burada da var. Sakız mı alıyorsun?
İlkim ne aldın? Ha? Ne aldın? Bunlar ne? Bunların ne olduğunu biliyor musun? İlkim yanıma gelir misin anne?
Videomuza da kapalı.